Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ee, bir kardeşimizden bir soru geldi. Sorusu rukye tedavisindeki bütün şartları uyguladık, yaptık ve yaptık, e, e, şartları uyguladık, yaptık, elimizden gelen her şeyi yaptık. Ve bunları yaptıktan sonra e, depresyon veya herhangi bir travma, herhangi bir olay, herhangi bir e, bunalım gibi konular yeniden e, musallatı veya bu tür şeyleri geri getirir mi? Yeniden bizi hasta edebilir mi? Bu tür soru, bu soruyu bize yönlendirmiş kardeşimiz. Evet, tabii ki bildiğiniz gibi yine de kendisi de cevaplandırmış. Evet, bunalıma girersen tabii ki bunun e, kara dediğimiz kara kara noktalar dediğimiz olay onlara bir kapı açar yani. E, bu da neden? E, çünkü aynı de yine dediğim gibi, e, yine dediğimiz gibi e, şeytanlar kapılar bizi kapıda bekliyor. İbadetinizi yapmadığınız an, imanı terk ettiğiniz an, ibadeti terk ettiğiniz an, bunalıma, strese, sinire, herhangi bir travma geçirdiğiniz an bu kapılar, bu porte, bunlar açılır. Ve cinlerin tabii ki sizi aynı şekilde gelip etkilemesi veya geri gelmesi veya e, üzerinize bir şey yapılacaksa daha çok etkilenmesine sebep olur ve etkiler. Kesinlikle etkiler. Şimdi bu olaylarda nedir? Asıl olay e, rukye tedavisi ve rukye tedavisinden sonra yapılan bütün uygulamalar değil. Asıl olay esas tedavi bitti, her şey güzel, hoş, her şey geçti ve sonrasında ileride ve devam ettireceğiniz olay nedir? Çünkü neden? İnsanların çoğu, tabii ki çoğu insanlarımızın çoğu namazında, seyranında değil. Ama Allah'a inanıyorlar, ellerinden geleni yapıyorlar ve gidiyorlar, e, ellerinden geldikçe ibadetlerini yapıyorlar. Rukye türlü olaya veya bu tür nazar, sihir, musallat olaylarına girince insan bu defa ne yapıyorlar? Gidiyorlar, tedavi görüyorlar veya rukyeciye gidiyorlar, gerekeni yapıyorlar. Tamam, güzel, hoş. Sonrası yine aynı şekilde denilen uygulamalar yapılıyor ama ileri zaman geçtiğinde duruluyor, unutuluyor. Yeniden hayat aynı şekilde dönüyor. Yeniden ibadet yapılmıyor. Aslında burada yapılacak olan şey insan, yani siz eğer namazınızda bile değilseniz, bir rukyeciye gidip tedavi olduktan sonra artık Allah yoluna dönmelisiniz. Bu neye benzer? Bir virüs var. Yani bu e, virüstür, yani bu sizi hasta edecek ve devamlı hasta edebilecek, sizin hayatınızı mahvedebilecek, her şeyinizi etkileyebilecek, sizi delirtebilecek, sizi kendinize yani bir şey yaptırabilecek güçte nazar, göz, sihir, bu tür musallatlar var. E bunlar olduğunda ve siz etkilendiğinizde artık yola gelmeli, yani insanlar imana gelmeli, imandan çıkmamalı. Yani bu nasıl ağır bir hasta hastaneye gidip ameliyat olduktan sonra e, kalp veya e, ciğerini aldılar veya bir tarafını aldılar. Yapamıyorsunuz. Aynı şeyi bir daha fazla zıplayamazsınız onu. Bunu yapamazsa artık belirli bir şeyler yapmak mecburiyetindesiniz. Rukye tedavisinden sonra da budur. Rukye tedavisinden sonra imanınızda değilseydiniz daha önce, beş vakitimizi kılmıyoruz ama işte cumalarıma gidiyorum günde bir iki defa veya şu kaza, tamamen bunları düzeltmeniz lazım. Bunların bir çıkarı yok. Bunun bir anlaşamaz mıyız? Hadi gelin bir tane ya olmaz anlaşamaz mıyız ama Allah affediyor ya da şöyle yapsak böyle. Olmaz. İslam'ın şartları var. E, en basit şartı da beş vakit namazdır. Şeytan öyle kötü oyun oynuyor ki bize bu beş vakiti insanlar kılamıyor resmen. Kılamıyor ve bunu da anlıyoruz. Yani özellikle hasta hastalar çok zorlanıyor. Bakın bir olay daha var. Cunup. Biz e, kesinlikle bu tür olaylarda özellikle bu tür geçirmiş etmiş veya geçiriyor veya uygulama yapıyor veya hasta neyse he, geceleyin uyuduğunuzda he, cunup olayı vardır. Rüyanıza gelip cinlerin sizinle oynayıp cunup etmesidir. Ve, ve siz uyandığınızda bunun farkında olmazsınız. Kalkarsınız normal olarak, normal insan yine aynı şekilde e, bazen banyo yapmazsınız. Normal yüzünüzü elinizi yıkarsınız, abdestini alırsınız, namazını kılarsınız, yolunuza, işinize çıkarsınız. Bütün gününüz geçer ama siz farkında değilsiniz. Meğersem cunup geziyorsunuz. Dün akşamdan olay olmuş, cin musallat olmuş rüyada, haberiniz bile yok. Çünkü aklınıza gelmiyor, getirmiyorlar. Böyle sıkıntılar da var. Onun için çok tavsiye ediyoruz. Çok büyük tavsiye ediyoruz. Özellikle çok da üzerine basa basa bu aralar söylemeye başladık. Hasta iseniz, rukye tedavisi gördüyseniz, rukye yaptıysanız, rukyeden sonra bu tür uygulama ve yapmadıysanız bile günlük yaşantınızda ne olursa olsun uyandığınızda gusül abdesti almanız lazım. Boy abdesti almalısınız. Bu geceleyin sizlere musallat olabileceğinden dahil. E, hatta bunun referansı da var. Arayanlar soranlar için sahabelerin savaşında he, sahabelere e, cinler musallat oldu geceleyin ve onlara cunup yaptılar. Uyandıklarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hepsine boy abdesti, gusül abdesti aldırttı. Çünkü şehit olduklarında he, cunup gitmesinler, Allah muhafaza etsin diye. Ve böyle bir bilgi ve böyle bir olay da vardır. Bunu lütfen araştırın isterseniz ki referans arayanlara buradan verelim dedik. Onun için e, bunlara da dikkat edelim inşallah. Çok teşekkür ederiz yazdığınız için. Herhangi bir sıkı soru, e, sıkıntınız, sorunuz falan olursa yeniden yazın, cevaplandıralım inşallah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.